Beşiktaş'ta yepyeni bir heyecan dalgası var dostlar. Başkan Serdal Adalı kollarını sıvamış, geceyi gündüze katarcasına çalışıyor. Ama bu kez yalnız değil, yanında Manchester United efsanesi Norveçli Kurt Hoca Ole Gunnar Solskjaer var. İkilinin Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde sık sık bir araya gelip scouting direktörü Edward Graf'la birlikte saatler süren toplantılar yaptığı, çayların kahvelerin su gibi aktığı, tahtalarda isimlerin havada uçuştuğu söyleniyor. Hedef belli, taraftarın yüzünü güldürecek, şampiyonluk şarkıları söyletecek, Avrupa'da adından söz ettirecek bir kadro kurmak. Solskjaer Beşiktaş'a gelir gelmez kolları sıvamış anlaşılan. Öyle ki daha göreve başlar başlamaz takımdaki genç cevher Keny Arroyo'nun potansiyelini fark etmiş. Ara transferde Ekvador'dan sessiz sedasız gelen bu on dokuzluk delikanlı adaptasyon sürecini jet hızıyla atlatmış. Alanyaspor maçında sonradan oyuna girip ortalığı kasıp kavurması, Semih Kılıçsoy'a yaptığı o akıl dolu asist VAR'a takılsa da Norveçli hocanın gözünden kaçmamış. Solskjaer'in Başkan Adalı ve Graf'a bu çocukta iş var, seneye benim bankolarımdan olacak, ona göre plan yapalım dediği kulislerde konuşulan en sıcak dedikodulardan. Arroyo'nun ligin son maçlarında daha fazla şans bulacağı da kesin gibi. Yani anlayacağınız Solskjaer gençlere yatırım yapmaktan çekinmiyor, tam tersine onları parlatıp takıma kazandırmanın peşinde. Ancak her genç yetenek Arroyo kadar şanslı olamayabiliyor. Yine ara transferde kadroya katılan Kolombiyalı Elan Ricardo'nun ise henüz resmi maçlarda siftahı yok. Solskjaer'in planı net. Ricardo'nun potansiyelini biliyor ama bu aşamada düzenli forma giyebileceği, Süper Lig tecrübesi kazanabileceği bir kulübe kiralanması en doğru karar gibi duruyor. Böylece hem oyuncu gelişimini sürdürecek hem de seneye daha güçlü bir şekilde Kartal'a dönebilecek. Solskjaer'in Beşiktaş'taki önceliklerinden biri de belli ki savunma hattını beton gibi yapmak. Ve bunun için gözünü eski takımına Manchester United'a dikmiş durumda. Kırmızı Şeytanlarla sözleşmesi otuz Haziran'da bitecek olan İsveçli kule Victor Lindelöf listenin en tepesindeki isimlerden. Solskjaer'in Lindelöf'ü alırsak savunmamız çağ atlar, tecrübesiyle, oyun kurma becerisiyle bize çok şey katar şeklinde bir rapor sunduğu söyleniyor. Bonservisiz olması da cabası tabii. otuz yaşındaki stoper hem tecrübeli hem de Solskjaer'in oyun sistemine aşina. Premier Lig'den de talipleri olduğu konuşulsa da Solskjaer faktörü Beşiktaş'ı bir adım öne çıkarabilir. Ama durun, Manchester United çıkarması bununla da bitmeyebilir. Kulağımıza gelen bir diğer bomba iddia ise Harry Maguire. Evet, yanlış duymadınız. UEFA Avrupa Ligi finalindeki performansıyla bir dönem adından sıkça söz ettiren İngiliz milli stoperin de adı Beşiktaş'la anılıyor. Sözleşmesinin iki bin yirmi altıda bitecek olması United'ın uygun bir bedelle elden çıkarabileceği ihtimalini doğuruyor. Düşünsenize Lindelöf ve Maguire tandemi. Solskjaer adeta yönetime seçin beğenin alın demiş gibi. Bu transferler gerçekleşirse Beşiktaş savunması gerçekten de geçilmez bir kaleye dönüşebilir. Sağ bek pozisyonu içinde çalışmalar sürüyor. Milli gururumuz Zeki Çelik ismi sıkça gündeme geliyor. Roma'da forma giyen tecrübeli oyuncu için Beşiktaş'ın nabız yokladığı ancak Premier Lig ekibi Fulham'ın da devrede olduğu belirtiliyor. Zeki'nin istikrarlı performansı ve Solskjaer'in de onay verdiği bir isim olması bu transferin gerçekleşme olasılığını artırıyor. kırk iki maçta bir gol üç asistlik katkısı da göz ardı edilemez.
Orta sahada ise bazı yaprak dökümleri yaşanması muhtemel. Monaco'nun ara transferde kiralanan Al Musrati'nin on bir milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayacağını açıklaması Beşiktaş için hem bir hayal kırıklığı hem de yeni bir planlama demek. Monaco Genel Direktörü Thiago Scuro, "Musrati bize yardımcı oldu ama farklı bir profil arıyoruz" diyerek durumu netleştirdi. Siyah beyazlı yönetimin de Musrati'yi yeni sezonda kadroda düşünmediği ve oyuncuyu satarak bütçe yaratmayı hedeflediği konuşuluyor. Takımın dinamosu Gedson Fernandes'e ise Rus devi Zenit'in ilgisi devam ediyor. Ancak Beşiktaş yönetimi ve teknik heyetin Portekizli yıldızı kesinlikle takımda tutmak istediği, onun enerjisine ve oyun zekasına güvendiği biliniyor. Gedson'un da Beşiktaş'ta mutlu olduğu ve ayrılmayı düşünmediği gelen bilgiler arasında. Hücum hattının kanatları içinde arayışlar sürüyor. Hem yerli hem de yabancı birçok isim listede. Özellikle her iki kanatta da oynayabilen, içeri kat edebilen skorer bir kenar oyuncusu transferi öncelikler arasında. Bu konuda ince elenip sık dokunuyor, fırsat transferleri de kullanıyor. Forvet hattı alev alacak, yıldız yağmuru mu geliyor ve geldik en heyecanlı bölüme. Forvet hattı Başkan Adalı'nın takıma atacağı gollerle şampiyonluk yaşatacak bir santrfor arayışı herkesin dilinde. Bu doğrultuda Ciro Immobile ile yolların kesin olarak ayrılacağı, İtalyan golcüyle sözleşme fesih görüşmelerinin başladığı belirtiliyor. Vincent Aboubakar'ın da takımdaki geleceği belirsizliğini koruyor ve ayrılık ihtimali yüksek görünüyor. Bu iki ismin potansiyel ayrılığıyla birlikte yaklaşık on beş milyon euroluk bir maaş bütçesi açığa çıkacak. Bu da demek oluyor ki Beşiktaş forvet transferinde kesenin ağzını açabilir. Genç yıldızımız Semih Kılıçsoy'un durumu ise biraz farklı. Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan Semih için astronomik bir teklif gelmesi halinde yönetimin satışa sıcak bakabileceği konuşuluyor. Elde edilecek bonservis bedelinin de yine golcü transferinde kullanılması planlanıyor. Yani en az iki kaliteli golcü takviyesi hedefleniyor. Peki kimler var listede? Söylentiler o kadar fazla ki. En flash isimlerden biri geçen sezon Leverkusen'le Bundesliga şampiyonluğu yaşayan Patrik Schick. Beşiktaş yönetiminin Çek golcüyle bombayı patlatmayı amaçladığı iddia ediliyor. Milan'daki kiralık sözleşmesi bitip Roma'ya dönecek olan Tammy Abraham da öncelikli hedeflerden. Anderlecht'in Danimarkalı golcüsü Kasper Dolberg ve Everton'ın Portekizli devi Beto da radardaki diğer önemli isimler. Bitmedi. Polonya Ligi'nde Jagiellonia formasıyla fırtınalar estiren Demokratik Kongolu Afimico Pululu da Beşiktaş'ın gündeminde. Bu sezon yirmi bir gol dört asistle oynayan Pululu için Monaco, Wolfsburg gibi kulüplerin de devrede olması işleri biraz zorlaştırsa da Beşiktaş'ın bu transfer için ısrarcı olacağı söyleniyor. Bir de Türk asıllı İsviçreli forvet Zeki Amdouni var. Bonservisi Burnley'de olan ve Benfica'da kiralık oynayan Amdouni için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi gündemde. Babasının Türk olması ve Beşiktaş taraftarı olduğunu açıklaması bu transferde Kartal'ın elini güçlendirebilir. Transfer sadece almakla olmuyor tabii, satmak da işin bir parçası. Bu konuda da sevindirici haberler var. Sezon başında Alcolo'da kiralanan Jackson Muleka'nın bir buçuk milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu takımının ligde kalmasıyla devreye girdi. Aynı şekilde Rio Ave'ye kiralanan genç yeteneğimiz Demir Ege Tıknaz için de Portekiz kulübü beş milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanacak. Başkan Adalı da bu durumu doğrulamıştı. Böylece Beşiktaş daha transfer dönemi başlamadan kasasına altı buçuk milyon euro koymuş olacak.
Bu parada yeni transferler için önemli bir kaynak yaratacak. Bu arada Beşiktaş sadece futbolla da sınırlı kalmıyor. Kadın voleybol takımımız da yeni sezon için iddialı bir kadro kuruyor. Tecrübeli pasör Buket Gülübay ile sözleşme imzalanması kulübün her branşta zirveyi hedeflediğinin bir göstergesi. Görünen o ki Beşiktaş'ta bu yaz transfer dönemi çok hareketli, çok heyecanlı geçecek. Başkan Serdal Adalı, teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ve scout ekibi siyah beyazlı renklere gönül veren milyonların hayallerini süsleyecek, şampiyonluklar yaşatacak bir takım için var gücüyle çalışıyor. Biz taraftarlara düşense sabırla beklemek ve bu yeni oluşuma destek olmak. Kim bilir, belki de yakın zamanda Ümraniye'den yeni müjdeler duyarız. Heyecanla bekliyoruz.